Türkiye Sosyal Girişimcilik Ağı olarak Ekim 2018'den beri Türkiye'de sosyal girişimcilik ekosisteminin gelişmesi, sosyal girişimlerin görünür olması ve yurdun dört bir yanından ekosistem aktörlerinin işbirliği yapması için çalışıyoruz. Verdiğimiz eğitimlerle Türkiye'nin dört bir yanından 27 sosyal girişimci eğitmeni, 115 sosyal girişimci adayı yetiştirdik. Yaptığımız online ve offline TSGA açık sahne etkinlikleriyle 1411 ekosistem aktörünü bir araya getirdik, yerli ve yabancı sosyal girişimcilerle buluşturduk. Düzenlediğimiz webinarlarla 1219 katılımcıyı başarılı sosyal girişimcilerle ve uzman ekosistem aktörleriyle buluşturduk. Proje illerimiz olan Bursa, Gaziantep, Kayseri, Muğla, Van ve Samsun'da 264 kişiyle görüştük. Türkiye'nin sosyal girişimcilik potansiyelini ortaya koyan Türkiye Sosyal Girişimcilik Ekosistemi Durum Analizini yayınladık. Proje illerimizin yanı sıra Ankara ve İstanbul'da kamu kurumları ve sosyal girişimcilerle görüşmeler gerçekleştirdik. Sosyal girişimciler için Türkiye'deki ve Avrupa'daki hukuki uygulamalarla beraber bir yayın haline getirdik. Türkiye'de sosyal girişimciliğin hukuki statüsü, ihtiyaçlar ve öneriler yayınını kamuoyuyla paylaştık. Türkiye'nin farklı şehirlerinde gerçekleştirdiğimiz ekosistem toplantılarıyla araştırma bulgularımızı 500'e yakın kamu kurumu, sivil alan mensubu ve sosyal girişimci ile paylaştık. TSGA Sosyal Girişimcilik Okulu videolarımızla sosyal girişimciler için temel konularda ücretsiz eğitim kaynağı yarattık. Uzmanlığımızı Türkiye'nin dört bir yanına yaygınlaştırma imkanı bulduk. Projemizin en önemli çıktısı olan dijital platformumuzla ülkenin dört bir yanında sosyal girişimleri, bu alana katkı sağlayan kişi ve kurumları, sosyal girişimciliğe ilgi duyan kişileri bir araya getirmeye devam ediyoruz. Onları doğru bilgi ve haberlerle buluşturuyor, işbirliği kurmalarına vesile oluyoruz. Sosyal medya kanallarımız ve dijital platformumuzla şimdiye kadar 1 milyondan fazla kişiye ulaştık. Şimdi Türkiye'nin dört bir yanına uzanan köprülerimizi sağlamlaştırma ve yeni köprüler kurma zamanı. Siz de aramıza katılın, sosyal girişimlerin ilham verici dünyasına dahil olun.